Selamünaleyküm. Evde balkonda bıldırcın yetiştirilir mi diyenlere cevap niteliğinde bir video olsun istiyorum bu video. Bıldırcın işine özellikle Ukrayna bıldırcını olarak ilk seninle tanıştım ve senden aldığım yumurtalarla kendi yaptığım kuluçka makinesiyle üretim yaparak evde bıldırcın beslemeye başladım. Bugün yumurta veren Ukrayna bıldırcınım var. 3 erkek 7 dişi şeklinde. Daha önce bunlar şu an görüntüde gördüğünüz kafesin içerisindeydi. Bunlardan gelen yavru yumurtaları kuluçka makinesine koydum. Yeni aldığım çıkımları da buraya koydum. Anaçlarımı da üstte yine kendi yaptığım plastik tel ızgaralı, altta çekmecesi olan, pisliğini aşağıdan gazeteyle alabildiğim bir sistem yaptım. Anaçlarımı yukarıya koydum. Yine bunlardan aldığım yumurtaların vermiş olduğu yavruları da aşağıya koydum. Evet. Burada da şu an ortalama herhalde 18 tane bıldırcın var. Yaklaşık 22-23 günlükler. Herhangi bir ısıtıcıya gerek duymuyorum. Havalar ısındı zaten, İstanbul'dayız. Gayet ideal bir ısısı var içerinin. Göstereyim, 24.4 gösteriyor. Akşamları 20'ye kadar düşüyor ama altına indiğini görmedim. Yine üst tarafta Çin bıldırcınlarım var. Normalde bu tek bir kafesti. Şu kenarlara raf yapabilmek adına çıtalar sabitledim ve üzerinde bir tane kalıp koydum. Yine sunta bir kalıp, MDF bunun zemini koydum. Üzerinde telle çevirdim. Buraya Çin bıldırcınlarını ayırdım. Çin bıldırcınları da burada çok mutlular. Herhangi bir hastalık, herhangi bir sorun yaşamadım. Düzenli olarak yumurta veriyorlar. Aynı zamanda yine aynı şekilde bunlardan aldığım yumurtaları kuluçka makinesinde çıkımını aldım. Bunlardan da güzel yavrular aldım. Şu an içeride odadalar. Bunları ayrı bir videoda çekerim inşallah daha sonra. Gördüğünüz gibi böyle bir yem sistemi yaptım. Bu da pratik olması açısından. Buradan yemi koyuyorum. Buradan aşağıya akıyor. Kuşlar buradan yemi yiyor. Gayet mutlular gördüğünüz gibi. Hareketliler.
Şimdi bu videoyu çekme amacım, Mahsuni abinin bıldırcın yetiştiriciliği sayfasında sürekli soruyorlar. Yani evde balkonda bıldırcın besleyebilir miyim? Yine özet geçeyim. Mahsuni abinin kümesini ziyaret ettim. Yani bundan yaklaşık 2-3 ay önce. Ondan yumurta aldım. Aldığım yumurtaları dediğim gibi kendi yapmış olduğum kuluçka makinesine koydum. Kendi yaptığım kuluçka makinesinden aldığım yavruların bir kısmını yine Mahsuni abiye getirdim. Sağ olsun o zaman Çin bıldırcınıyla takas etti benimle kafa kafaya Ukrayna bıldırcınlarını ki yani Ukrayna bıldırcına göre değerlidir. Kafa kafaya verdiğim adet sayısında Çin bıldırcını aldım Mahsuni abiden. Geri kalan işte bende kalan Ukraynaları da damızlık yaptım. Düzenli olarak yumurtalarını aldım. Aldığım yumurtaları kuluçka makinesine koydum. Bu şekilde gördüğünüz gibi yine %90 çıkım aldım. Onu da söyleyeyim. Benim kuluçka makinesi 36'lık bıldırcın yumurtası alıyor. 36 yumurtadan ortalama 29-30, yani o civarda bir çıkım alıyorum. Çok güzel bir oran. Yani Mahsuni abiden aldığım yumurtalardaki oranı kendi kuşlarımda da yakaladım. O da şöyle, dediğim gibi 10 bıldırcın var yetişkin. Bunların 7'si dişi, 3'ü erkek. Yani arkadaşlara da bu dipnot olsun. Son olarak şimdi aklıma geldikçe söylemeye çalışıyorum. Koku yapıyor mu bu? Şimdi şöyle arkadaşlar. Şimdi bunların altını düzenli olarak 2 günde bir değişirseniz bakın bunu ben bunu da söyleyeyim. Bu yine altına gazete rafı var bunun. Altından gazeteyi çekip alıyorum. Bunu da böyle koydum buraya. Aradan giriyorlar. Bu ızgaranın altına kaçıyor bu küçükler, fırlamalar. O yüzden şu anda onu önlesin diye koydum. Neyse konumuza dönelim. 2 günde bir bıldırcınların altını değişmeniz durumunda herhangi bir koku sorunu yaşamazsınız arkadaşlar. Bakın ben bu balkonda böyle, yani temiz, düzenli bir balkon. Aynı zamanda çamaşırlarımızı da biz buraya asıyoruz. Yani herhangi bir koku sorunu yaşamıyorum. Ama 3. güne geldi mi o sorunu yaşarsınız yani. Abi ben 2 gün temizlemedim, hadi 3 gün 4 gün temizlemeden kalsın, bir şey olmaz demeyin. İşte o 3. gün başlıyor koku.
Yani bunun ideali, altlarını değiştirmenin ideali 2 gündür. Çin bıldırcınlarının zaten altını değişmiyorum. Kendi pislikleriyle bir şekilde yoğrulup gidiyorlar. Ya zaten eşelenmeyi sevdikleri için hoşlarına gidiyor. Arta kalanları zaten aşağıya atıyorlar. Buradan dökülen aşağıdaki Ukrayna bıldırcınlarının altına dökülüyor. Oradan da zaten pisliklerini alıyorum. Fazlalıklar zaten gidiyor ama özel olarak Çin bıldırcınlarının altını değişmiyorum. Altlık kullanmıyorum. Pisliği yok, kokusu yok zaten.
Baba.
Efendim o.
Denizciye açar.
Tamam, konuşuruz birazdan. Video çekiyorum şu an. Tamam. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, evinizde ki Ukrayna bıldırcını gibi iri bir türü besleyebiliyorsan, yani ben şahsen besleyebiliyorsam siz de beslersiniz. Şöyle geriden böyle bir genel bir şey alayım. Bakın sistem bu. Boy arkadaşlar, boy 1 metre. Boy 1 metre. Yükseklik 60 santim civarı olması lazım. Altta Ukrayna bıldırcınları, üstte Çin bıldırcınları yaklaşık 11-12 tane. Yine aynı şekilde üstte 10 tane Ukrayna bıldırcını, 7 dişi 3 erkek şeklinde. Yani herhangi bir sorun yok. Temizlikten yana da bir sorun yaşamadım. Düzenli olarak üsttekilerden, anaçlardan yumurta alıyorum. Yani evde bakmayı düşünenlere hiç tereddütsüz evde balkonunuzda bıldırcın yetiştirebilirsiniz diyorum. Buradan Mahsun abiye, bu hobiye gönül veren herkese teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. İşiniz rast gitsin inşallah.